Merhaba sevgili izleyenlerimiz. SAMSUN'DA programımızın bu haftaki bölümünde vatandaşlarımıza Samsun'u üç kelime ile anlatmalarını istedik. Bakalım vatandaşlarımız güzide şehrimizi hangi kelimelerle anlattılar? İzleyip görelim.
Yön bulmada kuş.
Aa buradan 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 yeğenim.
Ondan sonra deniz. Üçüncüsü olarak da lise caddesi.
Pide, deniz, bir de elli beş, elli beş.
Bence sen de Samsunlusun benim gibi.
Bir günde dört mevsim yaşanması, Samsun simidi, Samsun pidesi.
Samsun deyince aklıma ne geliyor, ne geliyor? Vallahi deniz geliyor benim.
<laughs> Pide, Atatürk ve Samsunspor.
Pide, çakallı menemeni ve sinir.
Yani anlatılacak gibi değil. Samsun güzel bir şehir.
Sahili geliyor. Atakum sahili çok güzel. Pite işte, bakanın pidesi.
Atatürk de geliyor Samsun'a çıkışı. Ne söyleyeyim? Sizlere mutluluklar diliyorum.
Bir tek dileğim var.
Samsun pidesi.
Kebap. Kebap diyorum pardon. Pide. Benim aklıma yemek geliyor.
Güzel, güzel, güzel. Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Samsunspor, pide, Atatürk.
Öncelikli olarak denizi var. Bafra'da kuş cenneti var.
Atatürk, sahil, pide. Deniz, bandırma vapuru, simit. <laughs> Pide, Atakum sahil, çok güzel gün batımları.
Batıyor yine akşam güneşi.
Atakum sahili, bandırma, bandırma vapuru, pide.
Benim aklıma pidesi mesela geldi. Denizleri çok seviyorum. O yüzden Samsun benim için bir ayrıcalık. Sahiline de bayılıyoruz.
Çarşamba Bafra Ovası olduğu için hani bolluk bereket, e, denizi var.
Deniz, simit, pide.
Samsun'umuz güzel yerdir. E, misafirperverdir, insanlığı cana yakındır, hava iklimi falan güzeldir.
Pide, bandırma vapuru, Atatürk.
on dokuz Mayıs Üniversitesi, Luna Park.
Seni?
Atatürk.
Ne geliyor Samsun deyince aklına?
Samsun güzel, büyük, enteresan bir şehir.
Sen nerelisin?
Azerbaycanlı.
Samsun'a gezmeye mi geldin?
Evet.
Samsun denince simit geliyor aklıma.
Evet.
Pide geliyor.
Sahil.
Çiftliği, Atakum'u, Bulvar A V M'si.
Evet.
Atatürk heykeli, bir de meydan.
Kuş Cenneti, Samsunspor ve son olarak Atatürk geliyor aklıma.
Doğasıyla, tarihiyle ve kültürüyle eşi benzeri olmayan şehrimizi vatandaşlarımızdan dinledik. Bir sonraki programımızda yepyeni konularla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.